Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tanıtım videosu arkadaşlar. Arkadaşlar, bu serinin devamı için alttan like veya yorum atabilirsiniz arkadaşlar. O zaman videomuza hiç bekletmeden geçelim. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi milkshake'li sakız çıktı. Babol. Arkadaşlar, bugün onu deneyeceğiz. Tatacağız ve yorumlayacağız arkadaşlar. Şöyle birazcık göstereyim. Göstersem göstermesem göstersem göstermesem mi ya? Şöyle bir paket arkadaşlar. Güzel kokuyor. Ah. Şöyle. Şöyle iki tane var içinde. 3 lira. 3 lira ya değer bence. Şöyle biz bir tanesini boşalttık bile arkadaşlar. Şöyle. O zaman arkadaşlar bunu çiğneyelim. O zaman bakalım tadına. Şöyle bayağı iyi ha kutusu. Bak şöyle. Şöyle, tamam mı? Şöyle hemen açıyoruz. Şöyle. Şöyle. Çok iyi kutusu. Ben bunu saklarım. Bunu dönüşüm diye bir seri gelebilir arkadaşlar. O yüzden kanalıma abone olup bildirimleri açıp videomuzdan haberdar olabilirsiniz. Aa, çok iyi. Rengi böyle bakın. Rengi hafif. <laughs> Rengi şöyle pembe arkadaşlar. Ve burası da beyaz. Aa. Şöyle arkadaşlar göstereyim daha iyi. Şöyle beyaz. Burası da pembe. Aa, ne güzel. Şöyle de göstermiş zaten arkadaşlar. Biz de aynı şekilde aldıralım. Aa. Aynen. Tam aynı şekilde şu an. Aynen. O zaman şimdi tadına arkadaşlar. 26 gram. Benim kafam kadar. Kafamdan daha büyük. Ben bunu bayağı çiğneyim. En sonunda size arkadaşlar göstereceğim tadını.
Arkadaşlar çiğnediğime göre tadı çok hafif geliyor. Kremalı birazcık. Beyaz herhalde. Beyaz olduğu için. Çok sevemedim ama tadı çok az geliyor bir de. Ben 3 liraya başka güzel bir sakız alabilirim. Daha iyi bir sakız alabilirim arkadaşlar. Ama böylesini de çarpmışlar. Mix şekilde. Mix şekil. Mix şekil. Şekil şekil. Mix şekil. Çok sevemedim. Baya güzel bir görüntüsü var ama. Hemen şuradan cüzdanımı çıkartayım. Big bak bu. Şöyle devam böyle. Şurada da gösterelim. Bir hashtag adres var. Bunu kocaman eğlence. Kocaman eğlence. Arkadaşlar burada şurada çilekli milkshake aromalı balon sakızı diyor. Ben bunu patlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar çok az patlıyor ya da ben patlatamıyorum sakızı. Ağızda çiğneyince çok az kalıyor sakız. Şöyle şu kadarlık bir boyut var ama ağızda çiğneyince az kalıyor sakız ağızda. Kötü olmuş. Başka? Yani 26 gram. Ben bunun yerine daha bayağı güzel sakızlar alabilirim 3 liraya. Arkadaşlar şurada da güzel bir yazı var. O yüzden videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu beğenin, kanala abone olun. İsterseniz alttan da yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı, like'ları yardımı unutmayın. İsterseniz yorumda atabilirsiniz.